Merhabalar, umarım hepiniz iyisinizdir. Varlığım varlığınızı selamlıyor diyerek başlamak istiyorum. Epeyce bir zaman video hazırlayamadık. Pek fırsat oluşturamadık diyelim. Şimdi hazır zaman yakalamışken aşkla ilgili, kolektifte aşk enerjisiyle ilgili bir açılım yapmak istedim. Eriller ve dişiller, kolektif eriller ve dişiller ne durumda? Bir bakalım isterim. Sonra ortak geleceğe de bir bakacağız. Hadi bakalım. Hadi bismillah deyip kartlarımı karıştırıyorum. Önce dişil enerjiler için. Dişil enerjiler ne durumda? Dişil enerjiler ne durumda diyelim. Vay, kendi yoluna gidiyor dişiller. Harika. Bir tane daha eklemek geldi içinden. Evet. Şimdi sevgili dostlarım, dişillerde e, acemi kartı geldi. Asa üçlüsü, kupa şövalyesi, e, değnek, e, pardon, e, tılsım beşlisi, asılan adam ve değnek altılısı kartları geldi. Sonunda bir zafere doğru gidiş var. Destek almak ve destek vermeye doğru ilerleyiş var. Fakat öncesinde dişiller artık diyorlar ki ben yeni başlangıç istiyorum, taptaze olmak istiyorum, yepyeni bir yolculuğa çıkmak istiyorum. E, tecrübelerim var, e, arka planda deneyimlerim var. Gideceğim yolu da biliyorum, nasıl ilerlemem gerektiğini de özünde biliyorum ve kendi yoluma gidiyorum diyor. E, bir arka planda e, duygusal anlamda hareket beklediği, böyle romantik adımlar beklediği de bir süreç aslında içten içe. Kendi yoluna gidiyor ama arka planda bir de e, bir adım bekliyor gibi e, kolektif dişil enerjide. E, çünkü geçmişte değersiz hissetti, e, yokluk hissetti, dışarıda bırakılmış, soğukta, ayazda bırakılmış hissetti ve bunun, bu aradaki belirsizliklerin, e, Değer verilmemenin, fedakarlığın, yaptıkları fedakarlığın zaferini görmek istiyor e, dişil enerji ve e, sanki böyle e, Haziran ayı içerisinde, Haziran itibariyle daha da iyi bir noktaya doğru gitmeye çalışıyor, gitmeye e, başlıyorlar. Daha böyle e, kendileri odaklı, daha gelecek odaklı, destek alıp destek verdikleri bir sürece doğru ilerliyorlar, canlanıyor. Yani dişil enerjide bir canlanma söz konusu. Peki eriller ne durumda? Kolektif eril enerji ne durumda acaba? Kolektif eril enerji ne durumda? Oo, kavga, zihinsel atışmalar, kavgalar, kazananın belli olmadığı savaşlar içerisinde. Ne kadar çok kılıç kartı çıktı eril figürlere. Eriller çok düşünüyor. Bir atışma kavga içerisinde. Ee, eriller, eril enerjide e, zihinsel, iletişimsel atışmalar söz konusu. Biraz böyle bir geriye çekilme, ara verme, dinlenmeye çalışma ama dinlenememe. Bununla birlikte e, gelecek planlarıyla ilgili bir yönsüzlük, yönünü bulamıyor hissediyor hala. Yönle ilgili bir durumu var. Geçmişte kazananı belli olmayan atışmalar yaşamış, savaşlar yaşamış, yaralanmış, yara vermiş. Ee, bununla birlikte artık bir şeylere ara vermek istiyorum diyor. Önce bir kendimi toparlamak, ben kral enerjisine gelmek istiyorum. Ee, netleşmek istiyorum, sağlamlaşmak istiyorum. Hem e, değerimin, hem değer bilmek hem değerimin bilinmesini istiyorum. Benim elimde değerli bir e, varoluş var ve ben onu hayata katmak istiyorum diyor. Onlarda da şu an, şu ara bir e, savaş enerjisi var gibi ama yön bulamamak, e, atışmak, böyle bir e, içsel bir kaotik durumla boğuşuyor gibi. Bununla birlikte sanki e, Eylül civarları, onlar da böyle Eylül civarlarında kendilerini daha toparlamış olacağa benziyorlar. Dişillerde daha böyle Haziran ayında bir e, zafer kazanma, e, ödül kazanma enerjisi var gibi. Daha böyle kendilerinden emin, daha e, başarılı hissedecekleri, kendilerinden emin hissedecekleri, kendi yollarında mutlu hissedecekleri bir sürece doğru giderlerken Eriller de bu içlerindeki savaşı, kaosu, yönsüzlüğü Eylül'e kadar sürdürdükten sonra e, sonuç bulabilecek gibiler. Daha böyle Eylül civarı, Ağustos sonu Eylül civarında daha e, sağlam bir noktaya gelecek gibiler. Peki bize ortak enerji ne söylüyor? Yani eril ve dişilin ortak enerjisinde, ortak potansiyelinde gelecekte ne var acaba? Yakın gelecekte ne var? Şimdi ben deste altına da arada bakarım. Şimdi burada ortak enerjide, şimdi iki taraf, iki tarafın enerjisi de hakim olduğu için e, geçmişe bir dönmek var. Şöyle geçmişteki bir konuyla ilgili cesaret toplayıp, kendini toplayıp, kendinden emin olup gelmek var. Büyük bir ihtimalle de bu e, yaz aylarında, yaz aylarında bir canlanma, hareketlenme, e, sağlamlaşmaya çalışma ama bir yandan da e, gerçekleri gizleme enerjisi, e, biraz gizlenme enerjisi, hani biraz böyle kap-, kendini gizleme enerjisi, sanki böyle Temmuz ayı gibi kendini gizleme enerjisi görülüyor. Bazı gerçekler açığa çıkabilir, gizlenen birçok şey ortaya dökülebilir. Burada bir netleşmeye doğru gidiş var. Yani gizli her şey ortaya çıkıyor aslında. Öğrenilmesi gereken her şey öğreniliyor gibi. İki taraf için de geçerli. Ve daha e, taptaze bir çocuk enerjisine gelme, genç bir enerjiye gelme, daha canlı bir enerjiye doğru ilerleme e, potansiyeli doğuyor ve yeni başlangıçlar. Belki geçmişteki konuların halledilip artık taptaze, tertemiz bir e, başlangıçla bir araya gelen e, bir enerji var burada. Bu da çok güzel ve çok tatlı. Benim en sevdiğim kartlardan biri olan, ben aslında yıldız kartını seviyorum. Onunla benim çok farklı bir bağım olduğunu görüyorum. Burada değnek dörtlüsü geldi ve barış, uyum, e, tatil, nişanlanma, sağlamlaştırma, bir çatı kurma, bir e, yuva kurma enerjisi görülüyor. E, ve e, burada Eril'in Eylül'e kadar, Eylül ayı itibariyle daha toparlanmış bir enerjisi görülüyordu. Biz şu an Haziran'a girmek üzereyiz. Aşağı yukarı üç dört aylık bir süreçten bahsediyor. Ee, umarım da öyle olsun enerjiler. Haziran'dan sonra yaklaşık dört ay sonrası, e, Eylül, Ekim civarı diyelim, böyle sonbahar dönemleri diyelim. Orada artık bir çatının oluşması, eril ve dişinin uyumu, barışı, birlikte hareket edişi, bir yuva, bir birlik kurması söz konusu. Hadi öyle olsun, mutluluk bizi bulsun. Hepimiz sevinç ve değer içerisinde olalım diyorum. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Varlığım varlığınızı selamlıyor. Faydanız olsun efendim. Namaste.